Minecraft oyunlarımıza hoş geldiniz. İkinci videom olarak bir kurulumu göstermek istedim. Çok kişi soruyor Hamachi'den nasıl server kurabilirim? İlk önce Hamachi'mizi açacağız yani. Hamachi olmazsa olmuyor. Hadi ya. Şu benim Hamachi'm. Burada bir tane girdim bir server. Bu IP'm. İlk önce server kurulumda kurabilmek için Minecraft sitesinden server dosyasını yüklememiz gerek. Yükleyelim. Biraz uzun sürüyor. Evet. Evet geliyor. Evet. Minecraft.net böyle yazınca değişiyor. Şimdi çok soracak niye senin bilgisayar kasıyor? Siz benim <laughs> az önce bilgisayara savaşımı gördüyseydiniz görürdünüz siz de böyle kasmayı. İşte giriyoruz ilk başta çıkanı. Minecraft'ın orijinal sitesi geliyor buraya. Sonra şuradan download'a geliyoruz. Tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor karşımıza. Şu değil. Bunu tıklamayın. Şu Minecraft Server Exe'ye tıklıyoruz. Ve indiriliyor. Çok çabuk indiriliyor. Bunu masa üstüne atalım. Başka internette de bir de evet. Buraya koydum. Bunu bir klasöre atmamız lazım. İçine atalım. Ben şurada yeni server yapmıştım. Şimdi şu siteyi kapayalım. Tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Şimdi bir kontrol paneli gelecek karşınıza.
Evet. Burada yüklenme başlayacak. O yüklenme %100 oldu mu stop diyeceğiz. Yazacağız buraya. 56, 61, 67, 71, 78, 84, 91, 96 stop diyoruz. Ve bu tamam, bitti. Buradan çıkıyoruz şimdi. Hadi. Niye kastık şimdi bu kadar ya? Evet. Şimdi burada şuna giriyoruz. Bu genellikle sağ tıklayacağız. Birlikte aç. Not defteri diyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor. Burada şurada server IP diyor. Buraya Hamachi'mizdeki IP yazıyoruz. 5.65 247.177 247. Sonra şurada online modu false yapıyoruz. Ve sonra kapatıyoruz, kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Sonra girebiliriz. Şuraya da istediğimiz bir map'ın içindeki dosyaları atabiliriz. Şimdi girelim. Bunu yapmaya gerek yok. Eğer arkadaşlar arasında oynayacaksınız buna gerek yok ama topluluk için oynayacaksınız. Bunu yapabilirsiniz. A kim? İstediğimiz bir isim yazalım. Parola 1 2 3 1 2 3 oluştur diyoruz. Burada bizim serverımız geliyor. Dediğim gibi bunu yapmaya fazla gerek yok, arkadaşlar için oynayacaksınız. Ve girelim Minecraft'ımıza. Buradan çok oyunculu diyoruz. Doğrudan bağlan.
Bir dakika. Ay ben böyle işim, evet. Buraya IP'mizi yazıyoruz. 2565'ti galiba. Evet, 247 yazıyoruz. Ama buraya yapmadan önce bu Hamachi falan işimiz bitince server açmak için tıklıyoruz ve buna tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şu an serverımız açılıyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu açılıyor şu an. Server açık şu an. Şimdi katılabiliriz. Sunucuya katılıyoruz. Gördüğünüz gibi giriyor. İşte gördüğünüz gibi yüklendi. Bakın serverdayız. Niye kastı lan bu kadar? Minecraft hiç kasmaz bende. Serverdayız gördüğünüz gibi. Bu kadar. Başka anlatacağım bir şey yok. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bir de şimdi yine soracaklar biliyorum. Son anda aklıma geldi şey açmayı şunu. Bunu açmadan server bunu kapat deriz. Bu server kapanır. Bu kontrol paneli. Eğer diyelim birisine opluk vereceksiniz. O şeyden olmuyorsa Minecraft'tan buradan yazabiliriz. Op Zelat Opet Zelat. Gördüğünüz gibi oldu. Bunu söyleyecektim. Bu kadar.